Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar, güvercinlerin arasında şöyle bir şey fark ettim. Bakın bu güvercine benziyor. Deve kuşu mu desem? Bu hayvan yakalarsam bu hayvanın arka tırnakları çift çatallı. Bakın. Bakın. Çatallı. Deve kuşuna benziyor. Kafasında tüy var. Boyunları boş. En sesi tüysüz. Bir değişik bir şey. Delikanlıya benziyor. Bundan bir tane.